Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda H beş modelinin duvara montajını yapacağız. Şimdi başlayalım. Eski süpürgemizi bu şekilde göstereyim. Söktükten sonra aynı yere yeni süpürgemizin montajını yapacağız arkadaşlar. V sekizde kutu içerisinden vida ve benzeri bir şey çıkmamıştı ama bu modelde vida bırakılmış arkadaşlar. Evet, eski süpürgemizi söktükten sonra şöyle bakıyoruz. Maalesef eski yerine olmuyor. Yeni bir delik açmamız gerekiyor. Standımıza enerji geldi. Hemen bir kontrolünü yapalım. Gördüğünüz gibi şu anda şarj oluyor. Kurulum tamamlanmış oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.